bot Dur İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Başkanlığı Çelengi Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yeleleri alevden al bir ata binmiş. Aşıyor yüce dağları engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda, ışıl ışıl yanıyor mavi gözleri. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış yıkılmış savaş meydanlarında destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasından dağ dağ ordular geliyor. Her askeri Mustafa Kemal gibi. Mustafa Kemal'i düşünüyorum gelmiş geçmiş kahramanlara bedel hükmediyor uçsuz bucaksız göklere. Al bir ata binmiş yalın kılıç koşuyor zaferden zafere. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Ölmemiş bir Kasım sabahı yine bizimle beraber her yerde. Yaşıyor dört köşesinde vatanın, yaşıyor damar damar yüreklerde. Sizleri 85 yıl önce bugün aramızdan ayrılan Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve edebiyete intihar etmiş tüm şehitlerimiz için saygı duruşuna ardından hep birlikte İstiklal Marşı'nı söylemeye davet ediyorum. Bugün 10 Kasım, Mustafa Kemal Atatürk'ü, ulu önderimiz, Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. Tabi bu yıl anma törenlerimizin bir başka boyutu da Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'ü, Cumhuriyetimizin 100. yılında anıyor olmamız. Mustafa Kemal Atatürk denince benim aklıma gelen ilk şey, çok şanslı olduğumuz. Çünkü çağlar ötesi eee düşünceye sahip bir eee lidere sahip olduk biz 1920'li yıllarda ve olağanüstü ilkelerle, değerlerle bize muhteşem bir cumhuriyet emanet etti. Eee hep birlikte üstüne koyacağımız, hep birlikte geliştireceğimiz, demokrasiyle güçlendireceğimiz, kalkınmayla insanların e, eşit ve adil bölüştüğü, paylaştığı bir ülke var ile adalet sistemiyle en güçlü adalet sistemine sahip olan bir ülke var etmeyle ilgili sorumluluklarımızı yerine getirme boyutuyla bugün e, atamızı anıyorum. E, ve e, çok şanslıyız. İyi ki Atatürk'ün e, cumhuriyetin çocuklarıyız, evlatlarıyız. E, böylesi güzel bir ülke hep birlikte layık olmayı diliyorum. E, Ruh şad olsun.